Bursa'da bu mesleği yapan yok. Şu an Bursa'da bir tek biz varız. Daha önceden burada iki amcam, babam ve dedem vardı. Hepsi vefat ettikten sonra şu an mesleği ben yürütüyorum. Dışarıdan çırak falan şu an çok zor. Çıraklar yetişmiyor. Kimse gelmiyor. O yüzden biraz sıkıntı. Kalaydan önce kumda temizlenmeleri yapılıyor. Yamuk olan yerleri düzeliyor. Deform olmuş yerlerini düzeltiyoruz. Bu şekilde. Kalay işlemi bitti. Bu şekilde kalaylandı.